Sizlerle birlikte Dubai çikolatası yapıyoruz arkadaşlar. Aslında bu fikri düşünmüştüm daha önceden çekmek için ama vakit olmadığı için çekmedim. Şimdi sizlerle birlikte çekeceğiz. Bu şekilde şu an dur göstereyim hatta. Çikolatamız. Aslında çikolata güzel, kıvamı iyi ama birazcık mikrodalgaya eritmek gerekiyor. Eriteceğim o yüzden. Dur hatta göstereyim mikrodalgayı. Neyse göstereyim şu an mikrodalgayı.
Bebe.
Yapma öyle garip sesler. Neyse şu an bu şekilde. Böyle mi? Nereye yaslayayım? Genco. Aşko. Aşko. Şunu götür.
Tamam.
Götür götür evet. Evet.
Çok ağır.
Evet çok ağır.
O yüzden
Aynen. Neyse şu an. Bunu böyle koyacağız. Bunları böyle alacağız. Koyacağız. Genco!
Evet.
Neredesin aşkım?
Buradayım.
Tamam. Şu an bunu bu şekilde dayadık. Böyle oluyor mu? Güzel mi? Oldu bence. Şu an çikolatamızı göstereyim. Bu şekilde mikrodalgada eritelim diyorum ben. Çünkü gerçekten bayağı katı oldu. Şu an tadım testi yapıyorum. Böyle. Bence güzel değil. Değil ama çok da iyi de değil yani nasıl diyeyim. Yani o şekilde. Bunu böyle yerine değiştirdim. Neyse. İyi değil diyorum. Yapma. Yani bu şekilde. Öyle. Neyse. Birazcık mikrodalga sorun oldu. O şekilde böyle çekeceğim ancak. Böyle koyuyorum şu an. Genco! Çıkmadım, neden çıkmadım deme.
Tamam.
Gittin çünkü. Ay, geri geldi arkadaş. <laughs> Arkadaş bakın.
Mikrodalgada çikolatamız ısınırken like atıp abone olmadığınızı olabilir misiniz?
Yani abone olmayanlar için söylüyorum. Şu an ne yapacağız? Ha? Şu an
Hadi bir.
fıstık ezmesi yapacağız kendimiz doğal. Satın almadık, yapmadık. Bu şekilde bunu böyle koyayım. En kötü ne olabilir ki diyeceğim de düşer orada. Şimdi bunu evet birazcık çok konuştum. Şöyle koyayım. Böyle görmeniz açısından.
Bu arada
Bu anı çok uzun zamandır bekliyorum. Şunu açar mısın ablacığım? Derken erinmesi gerekiyor. Az kaldı mikrodalganın. Onu açsan o sürede ben de geleceğim. Geliyorum.
Sim. Bu yeni mi açılmış? Bu yeni mi eski mi?
Ne? Yeni yeni. Şu an eriyip geldi fakat azıcık sıcak. Yani şu an anladığınız üzere. <clears throat> Genco yeni eski değil. Şöyle bir dakika.
Açamıyorum.
Böyle minik bir kap.
Açamıyorum.
Açamıyorsan anneme açtırabilirsin.
Tamam.
Şunu şöyle bu şekilde. Dur göstereyim. Böyle minik bir kap. Bunu gösterdim, üzerine çikolata. Dur. Birazcık görüntüsü olmuş olabilir. Ama önemli olan tat. Birazcık fazla mı koydum? Hayır. Aslında bunu böyle nasıl diyeyim? Bu şekilde koydum. Azıcık. Üstüne Nutella geçeceğim çünkü çok kötü nasıl gözüküyor. Genco!
Evet.
Ben üstüne Nutella ekledim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, okey. Sorun yok. Şu an bir tane daha kaşık lazım. Bu olur. Kullanmıştım çünkü az önce. Bu şekilde böyle nasıl diyeyim? Azıcık böyle bastırıp şey yapmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde. Ay gel, neredesin? Kıs, kıs derken gelmen.
Buradayım.
Evet. Bu şekilde oldu mu? Katman birazcık ince ama onun orasını halledeceğiz. Açtım. Süper.
Bunu
Böyle dövecek falan lazım. Dövecek.
dur.
Nerede?
Onlar şuradaydı normalde. Sandalye lazım, burada çok şeyler var.
Ne yapalım? Şey vardı.
Ha, dövecek burada ama onun şey nerede?
Bilmiyorum. Neyse bunun şeysi.
Sopası.
Sopası.
Hayır, burada.
Evet. Yaşıyor aşk. Gel. Genco.
İçin ceviz de katalım azıcık.
Ceviz de mi katalım?
Evet, pekmez de katalım içine.
Tahin katılıyor içine.
Pekmez doğru tayinde.
Pekmez de olur aslında da çok tatlı olmaz mı?
Şu an bunu
Sen ver. Bakayım sen onu izledin mi?
böyle en ters yapmışım. Dur.
Evet, ters yapmışsın.
Neyse. Bu değişecek fakat bir...
Ben cevizi, sen onu bitirdin mi?
Evet, birazcık daha şunu şey yapar mısın?
Dur.
Verir misin?
Sen onu yaparken ben de cevizleri katayım içine.
Kaşıklıyorum şu an bakın. Nutella'yı bitirdim sizin için canlarım. Şu an bu şekilde. Kaç ton? Biri demiş ki kaç ton kap kirlettin? Abla derlerse söyleyeyim yani kaç tane kirlettiğimi. Oo, bayağı başarılı. Neyse.
Senin pekmez gelebilir mi şimdi? Ay tayin.
Yok, birazdan katacağız onu canımın içi. Can. Şu an kime öyle diyorsun kardeşim tabii ki kim olacak? Bu benim. Ay, o benim canım. Birazcık kalın mı oldu? Hayır, aslında tam aksine ince yapmaya çalıştım. Şu şöyle. Gel bak ne yapıyorsun göster. Onu da getir, evet. Çok güzel.
Çok uvaladım, çok uvaladım.
Çok ufak olmasına gerek yok. Oldu bence.
Ha, tayin bence de oldu.
Sence? Tamam. Şunu Allah düştüm.
Tayini katalım.
Neyse şöyle düzeltiriz.
Şunun etrafını ıslak mendille yapalım.
Şunu aç. Hayır açtım ben, o yüzden açılıyor. Sorun yok.
Yok yok, pekmez olur elimizde.
Azıcık şöyle tahin. Şöyle bu şekilde bunu böyle koyacağız. Ay mükemmel. It's a mükemmel. It's a.
Sim ama içine yeşil bir şey lazımdı.
Dur koyarız o yeşil şeyi de. Toz mudur artık?
Sim, şeker hamuru koyalım mı?
Bilemem. Olur, getirsene.
Tamam.
Bizimki garip bir renk olduğu için ve
Azıcık mikrodalgaya atalım mı? Bunu çok donmuş da.
hayır. Hayır, yine mikrodalgası.
Tamam, azıcık.
Kırmızı. Baby. Bu şekilde kıvamı şu an. Aç onu. Evet, dur.
Açamıyorum, poşeti yırtacağım.
En kötü poşeti yırtarsın. Gel. Ha, bak.
En kötü oldu şimdi şu poşeti yırtacağım.
Gel. Gösterelim. Aynı anda. 1, 2, 3. Tamam gel aynı anda gösterelim bunun ne olduğunu.
Arkadaşlar.
Bu
Şeker
hamuru. Ne alaka?
hamuru şimdi bu normalde kurabiyelerde kullanılır. Kurabiyelerin içine koyulur normalde bu.
Bunu ıslatmaya gerek var mı?
Bence ıslat.
Tamam. Şimdi bunu nasıl değil?